Rıfat Ilgaz'ın çocuklarının emeğiyle gerçekten Rıfat Ilgaz'ın coşku kattığı bir şenlikle anmanın. Çünkü o bu kente, bu ilçeye, bu yöreye şenlik.
RIFAT ILGAZ Sempozyumu'nun ilk oturumunda muhteşem bir manzara vardı konferans salonunda. Öğretmenleri, öğrencileri toplanmıştı. 1911'de Cide'de dünyaya gelen, hemen hemen bütün yapıtlarında doğduğu topraklarının insanını anlatan Rıfat Ilgaz'ı kucaklamaya, bağırlarını basmaya gelmişlerdi.
8. Rıfat Ilgaz, 8. Cide Rıfat Ilgaz Sarıyazma Festivali'ne geldiğiniz için teşekkür.
Sonrası Ulusal Kurtuluş Savaşı'nın coşkusu içerisinde şekillenen bir kişilik.
Yazı karakteri. Şu oradan görünmeyecektir belki ama Marko Paşa logosunu görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bu 1946'da çıkan derginin logosu bu. Şeyi de, amblemi de şöyle bir şey.
Zeki Coşkun'a teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir konuşmaydı ama yani Aydın sanıyorum konuşması sırasında oraya bağlayacakken atladı diye düşündüğüm için açıklama yapıyorum.
Yeni kitaplaşmış. Tabii bu böyle çok yönlü bir mücadele alanında. Bu da benim kendi payıma önemsediğim diyor. Mücadele biçimim ise onların ortadan kaldırılması. Rıfat Ilgaz bilgi aslında.